Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizlerle beraber dördüncü haftada kazanım değerlendirme sorularının dördüncüsünü çözeceğiz. bir ve ikinci ünite ağırlıklı olan on sorumuz üzerinde hem konu tekrar yapacağız hem de çözümlemeler üzerinde nasıl tiyolar vardı tekrar etmiş olacağız. Konularımızın birincisinde başlayalım. Onlardan birisi neydi? Birinci soruda yer alan namaz çeşitleriyle ilgili bir soru geliyor. Teheccüd namazı, kuşluk namazı, sabah namazı, evvabin namazı. Soruyu okumadan önce namaz ve namaz çeşitleriyle ilgili kısa bir hatırlatma yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Namaz salat olarak biz e, Arapçadan geçtiğini, Farsçada da yer aldığını bahsetmiştik. Hatta hatırlamak için salata demiştik, a'sı düştü, salat kaldı demiştik. Kulun Allah arasındaki irtibatsız olarak beş vakit dua ve niyaz içerisinde olduğu muhteşem bir zaman dilimidir demiştik. İnsana kazandırdığı birçok iyi özellikler vardı. Vaktini daha iyi değerlendiriyordu, planlı oluyordu, kötü işlerden alıkoyuyordu, e, cemaatle kılınırsa sosyalleşmeyi sağlıyordu, mutlu, huzurlu hissediyorduk manevi yönden. Aynı zamanda namaz ibadetinde abdest hazırlığımızda olduğu için hem manevi kirden hem de maddi kirden de uzaklaşmış oluyorduk. Namaz çeşitleri nelerdi peki? Hemen tekrar edelim. Biz namazları önce iç ana maddede incelemiştik. Farz namazlar, vacip namazlar ki unutmuyoruz, vacip namazlar sadece Hanefi mezhebinde vardı vacip kavramı. Diğerlerinde vacip olanlar çoğunlukla mesela Şafilerde farzdır ya da sünnet-i müekkede olarak geçer. Yani Peygamber Efendimizin sıklıkla yaptığı, çok az zamanlarda terk ettiği sünnet olan sünnet-i müekkede olarak, olarak geçer. Ve diğeri neydi? Sünnet olan, nafile olan namazlardı bunlar. Sünnetleri nafile diye de değerlendirebiliriz. İpucu olarak ne demiştik biz? Farz ve vacibin dışında kalan namazlar eğer soruda sünnet varsa sünneti işaretliyorduk. Eğer soruda nafile varsa nafileyi işaretliyorduk. Farz namazlar kendi içerisinde ayrılıyordu. Farz-ı ayın bizzat Müslümanın kendisinin eda etmesi, yani kılması gerekli olan namazlardı. Bu namazlar için ne diyebiliriz? Günlük beş vakit namaz. Ayrıca erkekler için farz kılınan, tabii ki belli şartları var. Hür olması, işte yasaklı olmaması gibi cuma namazıydı. Ama şunu unutmayalım. Kızlar da cuma namazı kılabilir. Biz de daha önceleri okulumuzda kılıyorduk.
İkinci olarak nafile namazlardan önce vacip namazlar vardı. Ne demiştik? Vacip kavramı tanımlayacak olursak farz kadar kesin olmamakla birlikte dinimizin bize yapılmasını emrettiği, farz kadar e, bizim Hanefi mezhebinin riayet ettiği ibadetlerdi bunlar. Mesela bayram namazları, kurban ve işte Ramazan bayramında e, ilave tekbirleri olan, e, bitiminde hutbe okunan bir namazdı. Unutmayalım. Ve hep aklımızda kalsın diye biz öğrenirken kodlamıştık vitir vacibi namazı. Oysa ki o vitir namazıydı ama biz ona vacip olduğunu unutmayalım diye vitir vacibi namazı diye kodlamıştık. Nafile olan namazlar nelerdir mesela bunlar? Kuşluk namazı, teheccüd namazı, evvabin namazı, e, işte güneş ve ay tutulmasındaki kılınan namazlar, kusuf namazı, husuf namazı gibi, istihare namazı gibi ya da şükür namazı gibi, tahiyyetül mescid gibi namazlarda nafile olan ya da sünnet olan peygamberimizin yaptığı, kıldığı namazlardır diye nitelendirebiliriz. Öyleyse birinci sorumuza bu hatırlatmadan sonra başlayalım. Siyah puntolu yerden başlıyoruz. Tanımı verilen namaz aşağıdakilerden hangisidir? O zaman tanımı dikkatlice okuyoruz. Güneşin doğmasından kırk beş elli dakika sonra başlayıp öğle namazından otuz ya da kırk dakika öncesine kadarki sürede iki, dört, sekiz veya on iki rekat olarak kılınan nafile bir namazdır diyor. Hemen biz o zaman sekmelerden nafilelere bakacağız. Sabah namazı zaten olamaz çünkü farz-ı ayın olan bir namaz. Kuşluk namazı, teheccüd namazı ve evvabin namazı diyor bize. Teheccüd namazı neydi arkadaşlar? Gecenin bir yarısında uykudan uyanıp yine iki rekattan başlayıp sekiz on iki rekata kadar kılınabilen bir namazdı. Kuşluk namazı ise duha namazı diye de geçiyordu. Sabah ile öğle arasında kılınan bir namazdı. Evvabin namazı ise o neydi arkadaşlar? O da akşam ile yatsı arasında kılınan bir namazdı. O zaman bizim doğru cevabımız kuşluk namazı oluyor. Çünkü ne diyor burada? Öğle namazından otuz kırk dakika öncesine kadar kılınır diyor. Yani güneş doğdu, sabah namazı vakti artık sona erdi. Öğle de girmeden önce arada kılınan bir namazmış. Evet. Şimdi bize ne geliyor buradan? Bir bulmaca geliyor. O zaman birkaç tane Kelimeyi bulmamız gerekiyor. Evet, kelimelerden hangisi ya da hangileri vardır? Biz var olanı bulacağız. Yukarıdaki bulmacada neymiş kelimelerimiz? Kâmet, ezan, namaz, kuşluk ve farz. Yine namaz konusuyla ilgili olan kavramlar. Bunların zaten ne olduğunu sıkça tekrar etmiştik. O yüzden tekrarlamıyoruz. Ee, namazın bir vakti vardı. Vaktinde eda ediliyordu. Şartları vardı. Bu şartlar nelerdi? Biz bu şartları yerine getirsek neler kazanıyorduk? Bunların üzerinde de beraberce durmuştuk daha önce. Evet, beraber bakalım. Şurada bakmamız gerekiyor çizebilmek için. Evet, kâmet vardı. Burada kâmeti görüyoruz, değil mi? Şöyle dalgalı bir deniz gibi çizdik. O zaman onu işaretlemiş olduk. Kâmet, müezzinin okuduğu yine namazın bir parçasıydı. Başka ne vardı orada? Farz kelimesi görüyorum ben burada. Şöyle. Farz. Neydi farz? İslam dininin yapılmasını kesinlikle emretti. Yapılmazsa bir karşılık olarak bir azaba sahip olacağımız ama yapılırsak da mükafat alacağımız dini bir kavramdı. Ee, peki bir de şey vardı. Müslümanları <clears throat> namaza davet eden bir çağrı vardı. Hani Bilal-i Habeşi ilk olarak ve sahabelerden Hazreti Ömer görmüştü rüyasında. Ezan, ezandan bahsediyoruz. Peygamber Efendimiz de sesi güzel olan sahabilere bunu ne yapmıştı arkadaşlar? Okumaları için onlara emir vermişti. Evet, farzı bulduk. Ezan, kâmet. Bakalım. Başka bulmamız gereken burada ne var? Namaz varmış. Namaz ibadetini de bulalım. Evet, namaz şurada. Bunu da böylece bulmuş olduk. O zaman kaç tane bulduk biz? bir, iki, üç, dört. O zaman bir tanesini bulmamamız gerekiyor zaten. Biz dört tanesini bulduk. Ezan, namaz, kuşluk, kâmet. Kuşluğu bulamadık değil mi arkadaşlar burada? Kuşluğu bulamadığımız için hangisi yok o zaman? Hangi şık diyoruz dolayısıyla? Şunu bir sileyim ilk önce.
Şimdi biz neyi bulmuştuk? Burada tik koyalım. Ezanı bulduk. Namazı bulduk. Farzı bulduk. Kuşluğu bulamadık. iki, üç ve beş. Kameti de bulmuştuk. O zaman bir, iki, üç, beş. Kuşluk yok sadece. bir, iki, üç, beş. C şıkkı diyoruz değil mi burada? Evet. Bunu da yapmış olduk böylelikle. Devam edelim. Burada iki tane kardeşimiz var. Ne yapıyor bunlar? Namazlarını bitirmişler ve dua ediyorlar. Evet çocuklar, dua da çok güzel bir ibadet değil mi? Bizler de dua ederken samimi bir şekilde annemize, babamıza, bizde emeği olan herkese, öğretmenlerimize, sınıf arkadaşlarımıza iyi dualarda bulunmalıyız. Yüce Allah'a bize bu şekilde güzel yarattığı için de şükretmemiz gerekir. Şimdi setr avret, hadesten taharet, kadayı ahire ve vakit. Bunlar çok tanıdığımız terimler. Namaza hazırlık şartları konusunda araştırma yapan Halil, yukarıdaki bilgilerden hangisini araştırmasına kullanması doğru olmaz? Şimdi <clears throat> namazın şartları ve rükünleri dediğimiz, bazen de bize namazın farzları diye sorularda gelen altısı içinde, altısı üçün dışında olmak üzere toplam on iki tane şart ve rükünü var. Bunları bilmezsek eğer biz namazı hazırlık şartını ve namazın içinde yapacağımız olan e, namazı tamamlayan ibadetleri de yapmamız mümkün olmaz. Şimdi namazı hazırlık şartlarından bahsedelim. Yani niye yazıyor burada zaten hazırlık şartları diyor. Yani bizim tekrar etmemiz gereken bu. Şayet biz bunları ezberlemezsek zaten anlamlarıyla beraber bu tip soruları çözmemiz çok zor. Setre avret, hadesten taharet, kade-i ahire vakit. Şimdi sayıyorum ben namazın hazırlık şartları. Hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, vakit, niyet. Bitti. Ama bunların arasında bir tanesi var ki kade-i ahire şurada görüyorum. Kade-i ahire namazın içindeki bir rükünüydü değil mi arkadaşlar? Namazın ortasında ettehiyyatü duasını okuyacak kadar durmak ya da namazın sonunda ettehiyyatü duasını okuyup salli barik Rabbena dualarını okuyup selam vermekti. Yani bu namazın içindeydi. Dolayısıyla e, biz namazın hazırlık şartlarını konusunda bir araştırma yapacaksak üç numarada olan kade-i ahireyi kullanmamamız gerekir. Yani bizim için doğru cevap burada ne oluyor? B şıkkı oluyor değil mi?
Evet, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Yine bir namaz sorusu geliyor bize. Yukarıdaki paragrafta hakkında bilgi verilen namaz aşağıdakilerden hangisidir? Yine bir tanımdan bunu bulacağız. Beraber okuyalım. Bu namaz bir felaketten, bir bela ve musibetten. Musibet ne kötü bir olaydı değil mi? Musibetten ya da üzücü bir durumdan kurtulunca Allah'a olan şükrümüzü göstermek amacıyla kılınabilir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidine ve nebiyyine Muhammed de bazı zamanlarda bu namazı kıldığı olmuştur. Bu, bunun üzerine çok durmuştuk. Hatta siz sorular sormuştunuz, öğretmenim biz de kılmak istiyoruz. Bizim de başımızdan şunlar geçti falan diye. Belki de derslerdeki repliklerimizden bile bunu hatırlayabilirsiniz. Duha namazı değil, değil mi? Ondan bahsetmiştik. Kuşluk ya da duha namazıydı. Sabah namazında güneş, sabah namazını kıldık. Güneş doğduktan sonra kılınıyordu. Öğlen ne? otuz, kırk ya da kırk beş, bazen de otuz beş de geçer bazı kaynaklarda. O vakit gelinceye kadar. Evvabin namazı ise akşam ile yatsı arasındaki namazdı. Sabah namazı zaten farz olan bir namazdı. Dolayısıyla Ya Rabbi başıma şöyle bir olay geldi ama sen beni bu dardan, kederden, musibetten, üzüntüden kurtul-, kurtardın. Sana teşekkür ederim diye kılınan şükür namazıdır değil mi çocuklar bu? Seslerinizi duyar gibiyim. Evet öğretmenim. Evet, kişinin namazdan önce ve sonra yerine getirmesi gereken şartlara söylenen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Kişinin namazdan önce ve sonra. Yani bize ne soruyor aslında? Namazın rükünlerini ve namazdan önce kılmamız gereken. Hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, vakit, niyet, istikbali kıble. Şu anda altı tane saydım. Hadesten taharet, manevi kirin giderilmesi, yani abdest almak, gusül ya da namaz abdesti. Necasetten taharet, necis olan, pis olan, yani ibadetimize engel olacak herhangi bir şeyin elbisemizde ya da namaz kılacağımız yerde olmaması, giderilmesi. Hadesten taharet, necasetten taharet. Şimdi geldim setri avret. Setir örtmek demekti. Kapatılması gereken yerleri namaz içerisinde örtmek. Ne demiştik? Yüzümüz kızlar için, el, ellerimiz bileklerden itibaren ve ayaklarımız ayak bileklerinden itibaren görünebiliyordu. Bunun dışındaki her yeri kapatıyorduk. Erkeklerden göbek hizasından e, diz kapaklarını kapatıncaya kadardı. Setri avret. Vakit, her namazın bir vakti vardır. Biz bu vakti nasıl biliriz? Ezanı duyabiliriz. Kendimizde ezan eğer olmadığı bir yerdeyse vakti takip edebiliriz. Her namaz vaktinde kılınmalıdır. Yani ben öğlen namazını hmm, ikindide kılamam.
Evet, niyet her namaz için ayrı bir niyet edilir. Örneğin ben akşam namazı için niyet ediyorum. Ya Rabbi senin rızan için akşam namazının farzını kılmaya niyet ettim diyebilirim. İstikbali kıble, kıble yönüne dönmek. Her Müslüman namazını kılarken Kabe-i Muazzam'a doğru, yani kıbleye doğru dönmelidir. Bunları saymış olduk değil mi? İstikbali kıble. Tamam. Şimdi içindekilere geçtik. Onlar neydi? İftitah tekbiri, yani başlangıç tekbiri. Kıyam, namazdayken ayakta durmak, dimdik duruyor değil mi Müslümanlar? Kıraat, namazdayken e, belirli ayetleri ya da sureleri okumak ya da Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir yerinden ayet okumak. Rükû, eğilmek. Kızlar ve erkekler farklı eğiliyordu. Kızlar biraz daha meyilli, dizler bükük, erkekler dümdüz. Neredeyse doksan derecelik bir açıyla eğiliyordu. Evet. Bir de e, sucud, secdeye gidiyordu. Kadeyi ahire yapıyordu ve ne yapıyordu? Selam verip namazdan çıkıyordu. Biz bunlara toplu olarak nitelendirdiğimizde namazın farzları deriz değil mi arkadaşlar? Diğerlerine bakmaya hiç gerek yok. Çünkü soruda ne diyor? Namazdan önce ve sonra yerine getirilir diyor. Yani namaz ibadetinin her alanında, her kapsamında yapmamız gereken şeyleri bize soruyor. Altıncı sorudayız. Şimdi onu cevaplayalım sizlerle beraber. Kişinin namaz kılmadan önce belirli organları yıkamak. Namaz kılmadan önce yıkamak ne diyorsa bu ne olabilir? Ya namaz abdesti olur, abdest, namaz için abdest olabilir ya da gusül olabilir. Yıkamak bahsettiği için. Ve meshetmek, evet biz başımızı meshederiz mesela. Demek ki bu yine abdestle ilgili bir soru. Suretiyle yaptığı temizliğe verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sorunun diğer öncülünü okuyalım. İslamiyet ibadetlerin yerine getirilmesi için bazı önemli şartların yapılmasını emretmektedir. Namaz ibadetini yerine getirecek bir kimsede temiz olması, maddi ve manevi kirlerden arınmış olması gerekir. Evet, namaz ibadeti için abdest şarttır. Çünkü abdest bizim her yönden maddi manevi temizlenmemizi sağlar. Peygamber Efendimiz bir hadisinde ne diyordu? Kimin diyor evinin önünde akar bir dere olsa ya da bir su olsa, her gün diyor suya günde beş defa girip çıksa üzerinden bir kir, bir kir emaresi kalır mı diye soruyordu ashabına, değil mi? Tabii ki de kalmıyordu. Abdest temizleyici. O yüzden direkt altıncı sorumuzun cevabında abdest olarak işaretliyoruz.
Şimdi yedinci soruya geldik. Yusuf suresindeki bir ayet-i kerime ile başlıyor. Hazreti Yusuf kıssasında hangi konuda bize bir güzel bir örnek vardır? Düşündürücü bir şey olabilir. O zaman yukarıyı güzelce okuyoruz ve anlıyoruz. Hazreti Yusuf küçük yaştayken kardeşleri tarafından kuyuya atılmış, sonrasında ise kuyunun yanından geçen kafile tarafından kurtarılmıştır. Bilahare Hazreti Yusuf Mısır'da yönetici olmuş, kardeşlerinin yaşadığı kıtlık halinde onlara yardım etmiş, Hazreti Yusuf kendisini tanıtmış ve kendisine yaptığı kötülüklerden dolayı onlara şöyle demiştir. Bugün azarlanacak değilsiniz. Allah sizi bağışlar. O merhametlilerin en merhametlisidir. Yani Hazreti Yusuf'u kuyuya atan kardeşleriydi ama Hazreti Yusuf onlara kötü bir muamelede bulunmak yerine bağışlanabileceklerini müjdeler bir ifade kullanmış değil mi? Yusuf suresi de bunu konu edinmiş. Evet, bize diyor ki hangi konuda bize bir örnek vardır? Zulüm yapana zulüm göstermek. Hiç okuduğumuz bölümde böyle bir anlam zaten yok ve İslam dini asla zulüm yapana zulümle karşılık verilmesini istemez. Kötülük yapanlara karşı affedici olmak, evet bu olabilir. Ne diyordu çünkü? Merhamet vardır diyordu. Bunu bekletelim. Kardeşler arasında baskıda bulunmak, böyle bir şey zaten geçmiyor. Hatta Yusuf, Hazreti Yusuf onlara yanlarına bol miktarda o kıtlık zamanında yemeleri için e, hububat veriyor. Buğday, arpa, bunun gibi şeyler. Emaneti sahibine teslim etmek zaten konumuzla bir alakası yok. Dolayısıyla bunun da cevabı B şıkkı oluyor. Sekizinci sorudayız. Sona yaklaşıyoruz. Hakkında bilgi verilen temizlik türü aşağıdakilerden hangisidir? Yine namaz ibadetinin bir öncesiyle ilgili, yani hazırlık şartlarıyla ilgili namaz kılacak bir kimsenin elbise, beden ve mekan temizliği yapması gerekmektedir. Mesela elbisesinde namaza engel olacak kadar kan bulunan bir kimse, bak elbisede namaza engel olacak bir kan, yani necis bir şeyden bahsediyor değil mi? Elbisesini temizlemesi, sonra namaz kılması gerekir. Çünkü e, burada namaz ibadetinin geçerliliğine engel olan bir şey var. Onu ortadan kaldırmamız lazım. Bir temizlik gerekiyor. O zaman dolayısıyla hadesten taharet neydi? Abdest almaktı. Yani bizim aradığımız bu değil burada. E, necasetten taharet beklesin olabilir. Gusül bu yine abdestle ilgili. Dolayısıyla A şıkkına bağlı. Teyemmüm neydi? Su bulunmadığı zamanlarda Abdest yerine, namaz abdesti yerine geçen bir ibadetti. Neydi bunun farzları? Niyet etmek. İki dart bir niyet demiştik. Birinci vuruşta toprak ya da toprak cinsi bir şeyle önce toprağın üstünü açıyorduk. Kir, pas varsa onlar gidiyordu. Sonra ilk önce öne doğru parmaklarımızı açarak itiyorduk ellerimizi. Sonra geri çekiyorduk. Arkasından <clears throat> elimizde fazla bir toprak birikintisi varsa onu sallıyorduk. Birinci vuruşta yüzü meshediyorduk. İkinci vuruşta ise elleri ve kolları meshederek bunu tamamlıyorduk. Ne zaman ki su bulundu ya da bizim suya ulaşma imkanımız oldu ya da su artık e, sağlığa zararlı bir şekilde değil ise, aslında akan bir su var ama abdest alamıyorsak ama su temizlendiyse teyemmümün hükmü de kalkmış olacaktır. Bunu da unutmamış olalım. İşte bu İslam dini tamamıyla bir kolaylık dini. O yüzden gerçekten Rabbimiz bizleri çok seviyor. Necasetten taharet neydi arkadaşlar? Doğru cevap da bu. Namaz kılacak kişinin bedeninde ya da kılacağı yerde dinen necis sayılan, pis sayılan ne varsa temizlenmesi demekti. Dokuzuncu sorudayız. Mehmet öğretmenin sorduğu soruya hangi öğrencinin verdiği cevap doğrudur? Biz doğru olanı bulacağız. Namaz kılarken erkeklerin örtünmesi gereken yerler nelerdir? Mehmet öğretmenimiz setre avreti soruyor bize. Ama kimin için soruyor? Erkeklerin örtünmesi gereken yer dediğine göre erkekler için soruyor. Hemen bakalım. Osman ne demiş A şıkkında? Göbekleri ile diz kapakları arasında kalan yerleri örtmesi gerekir. Evet, sanki bize tanıdık geliyor. Bu dursun bizim için. Hatta buna bir tik koyalım. Devam edelim. Hamza bütün vücudu örtmesi gerekir. Erkeklerin böyle bir bütün vücudu ölçmek, örtmek gibi bir şartları yok arkadaşlar. Bundan bahsetmiştik. El, yüz ve bütün vücudu örtmesi gerekir. Böyle bir şart kızlar için bile yok değil mi? El ve yüz, ha, pardon hariç demiş. Evet, bu da kızlar için geçerli. Eller ve ayaklar hariç bütün vücudun örtülmesi gerekir. Bu da değil. Nedir arkadaşlar burada? Osman arkadaşımızın söylediği göbekleri ile diz kapakları arasında kalan yerleri örtmesi gerekir dedik. Ve son sorudayız. Burada görseldeki arkadaşımız kıble yönüne dönmüş, e, giyinmiş güzelce, seccadesini sermiş. Tabii ki namaz ibadeti için bir hazırlık başlamış ve aslında namazın içinde şu anda kendisi. Niye? Çünkü e, baş parmakları kulak memelerine götürmüş.
Ve dikkat ediyorsak üzerine çok durmuştuk. Bu kısımda mutlaka avuçlarımızın şu ayaları dediğimiz iç bölgesinin kıble yönüne bakması gereklidir demiştik. Bizim de gözlerimiz sağa sola bakmayacaktı. Nereye bakacaktı? Seccadenin şu ön tarafına, yani yine kıble tarafına bakılacaktı. Çünkü namaz ibadesi, ibadeti bedenin her organıyla aslında kılınan bir namaz ibadet. Niye? Çünkü biz secdeye giderken de bütün azalarımızla, ruhen de Rabbimizle beraberiz. E sağa sola bakarsak, sağa sola dinlersek tabii ki ibadetimizi manevi anlamda da değeri kalmayacaktır. A şıkkına bakalım. Kıyam ayakta durmak demek. Evet doğru. Ama buradaki arkadaş aynı zamanda hem ayakta hem ellerini kulaklarına götürmüş. Dolayısıyla bu bizim için yeterli bir şık değil. Kıraat, biz burada okuyup okumadığını göremiyoruz. Zaten şu anda kulaklarına götürdüğü için bir şey okumuyor ayet olarak. Sadece orada Allahu Ekber diye bir tekbir almıştır. Kade-i ahire son oturuş, zaten ayakta şu anda oturmuyor. Bu da değil dolayısıyla. Biz bunun üzerine çok durmuştuk. Tatbiki namazlar da yapmıştık. Animasyonlar da izlemiştik. İzlemeye de devam edeceğiz. İftitah tekbiri değil mi arkadaşlar bu? Namazın içinde olan başlangıç tekbiri dediğimiz Allahu Ekber diye başladığımız başlangıç ve birinci maddemizdi. Dolayısıyla D şıkkı diyoruz. Sevgili çocuklar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim size. Konu tekrarı açısından soru çözmek, soruların üzerinde düşünmek sizler için çok faydalı olacaktır. En güzel tekrar konuyu anladıktan sonra sık sık ve süreli olarak e, soru çözmek olacaktır. Size hayatınızın her alanında başarılar diliyorum. Sağlıkla kalın inşallah. Hoşça kalın.